Çamaşır suyu! Gerçekten mi?
Saçlarım bembeyaz olacak.
İyi, süt.
yedi bin kilometre.
Aa! İğrenç! Bu ne? İğrenç. Hepinize
Hepinize merhaba arkadaşlar. Aslı Ca kanalına hepiniz.
hoş geldiniz.
Bunların etrafına dönesim geliyor arkadaşlar.
Yapma, başım döner.
Bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Gerçekten çok komik olacağını düşünüyorum ben.
Ay, çok güzel olduğunu söyleyemem ama.
Soruların hepsini ben bileceğim arkadaşlar.
Hayır bak. Ay ketçap kokuyor.
Valla içerisinde ketçap var, çamaşır suyu bile var, çamaşır
Neler var neler.
Yemin et.
suyu.
Neler neler neler
Gerçekten mi?
Evet,
Yemin et.
neler neler neler.
evet. Çamaşır sulu olana kesin Senem denk gelecek arkadaşlar.
Saçmalamayın. Abi saçmalama, ne çamaşır suyu?
<laughs>
Üzüm başı başımız şey olacak.
De gelme, soruları bil. Arkadaşlar bu videonun devamı gel istiyorsanız like atıp yorum atıp bir de.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
O zaman video başlasın.
Başlasın.
Serdar'cığım gelsin sorular.
Gelsin mi?
İlk soruyu kim? He.
Gelsin.
Ay
Hazır mısınız?
Çok hazırız.
değilim.
Dünyanın
Yanına.
Dünyanın bin hali var.
en kilolu ikinci insanı.
Ben. <laughs> Dünyanın en...
Kaç kilodur?
Önce kim söyleyecek?
Sen söyle hadi bu sefer.
Hayır sen söyle.
Ya sen söyle şimdi bu sefer.
Tamam Aslı sen başla.
Tamam ben ben şey diyorum.
Ne diyorsun?
altı yüz diyorum.
Tamam.
altı yüz kilo.
altı yüz kilo.
beş yüz kilo.
Sen ne diyorsun?
Kim yaklaştı?
Abla altı yüz kilo insan mı olur?
Kaç?
Yaklaşık beş yüz doksan yedi kilo.
Ne?
Aa, ben kazandım.
beş yüz doksan yedi kilo.
Ben kazandım.
Açılışı Senem yapıyor, evet.
Aa, hangisini, hangisini acaba patlatsam arkadaşlar?
Yarım ton insan var mı?
Hangisine patlatsam arkadaşlar? Şimdi bakalım.
Ya hayır, sıra sıra gidiyoruz ya.
Çamaşır suyunu bulmam lazım arkadaşlar.
Hayır ama sıra sıra gidelim.
Bence seç. Tamam, buradan başla
Hayır sıra
Hayır tamam sen seç,
o zaman.
sıra.
Tamam sen seç, sen
sen seç.
Ben mi seçeyim?
seç.
Sen seç, tamam sen seç.
Seç.
Hadi.
Seç hadi.
Şunu seçiyorum ben.
Geç altına.
Tamam hadi geç.
Ne bu?
Ya en basiti. Kesin çamaşır suyu var arkadaşlar bunda.
Ne ki? Yemin et.
Beyaz bu. Bu gerçekten çamaşır sulu.
Hadi ya patlat.
Hazır mısın?
Düşüyorum.
Bakayım. Çamaşır suyu. Ah.
Tamam da niye aşağı oturdu?
Kalk kalk birazcık hava.
Niye aşağı oturdu?
He öyle dur. He öyle dur.
<laughs>
Evet.
<laughs> Değilim.
İyi misin?
Ay, ay suymuş.
Ne o?
Su.
Ne o?
Su.
Nasıl su?
Çiş mi?
Ne suyu? Yok artık.
Yemin et. Yok be su.
Çiko'yla Şila'nın çişini koyduk içine.
Gel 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 tamam.
Hayır be, ne yapıyorsun? Toprakları mı sıkacaksın?
Turşu suyu be, ben bile duydum.
Hayır be.
Turşu suyu bakayım.
Turşu suyu mu? Hayır be.
Devam devam devam, hızlı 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 hızlı.
Ne bu? Devam devam hadi hadi.
Dünyanın
Şimdi. Ay çok heyecanlıyım.
Bir türlü hali var.
en yaşlı insanı.
Yaşlı insanı.
Bu ne ya?
Ben söyleyeyim mi?
Sen söyle bu sefer.
yüz on yaşında.
yüz yirmi yaşında. yüz yirmi.
Vay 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 vay.
Kaç?
yüz on sekiz.
Aa, gene ben kazandım.
Senem seç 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 seç.
Ben var ya videonun başında
Gel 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 gel.
Ben seçeceğim.
hep büyük konuşuyorum.
Ben seçeceğim bu sefer. Hayır hayır ben seçeceğim.
Hayır ya.
Bana ne?
Ya hayır ya, onu seçme hakkı yok.
Hayır.
Bence sıra sıra gidelim.
Hayır var.
Bence bence ee, Senem'in seçmesi lazım.
Evet.
Ya ama ya hep böyle bakıyor.
Evet.
Baksana balonların içine.
Baksın, baksın.
Şunu istiyor.
Tamam onu istiyor, alsın.
Tamam.
Ne diyor?
<laughs> Ketçap mı?
Yemin et.
<laughs> Gel gel.
Bitti o iş. Gel yavrum, gel. Gel bebeğim sen.
Ama bu ketçap kokuyordu gerçekten ya.
Gel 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 gel.
Hazır mısın?
Değilim ama yapacak bir şey yok.
Bir, iki, üç. Ay dur yapamadım. Bir, iki, üç.
Aa içi. <laughs> İçeceğim şimdi.
<laughs> Arkadaşlar.
Ay her yerim yapış yapış olacak ya.
Sor soruyu. Gelsin gelsin gelsin. Evet soruyu alalım.
Hazır mısın Senem?
Hayır.
Ben çok hazırım Serdar'cığım.
Geliyor.
Söyle.
Senem bir normale dönse.
Sen söyle. <laughs> Ha.
Dünyanın en şişman kedisi kaç kilodur?
Of Serdar ya, of ya.
Şimdi önce sen söylüyorsun.
Tamam ben söyleyeyim. elli.
<laughs> At elli bir.
<laughs> on yedi buçuk.
Kaç?
Senem gel gel gel. Beğen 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 beğen.
<laughs> Ben kazandım.
Hadi Senem hadi Senem hadi Senem gel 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 gel.
Ben kazandım arkadaşlar.
Gel gel gel.
<laughs> Hangisini istiyorsun Senem?
Senem ortaya karışık oldu.
Hangisini istersin? Ben bu oyunda acayip şanslıyım.
Şunu istiyorum.
Bunu mu istiyorsun? Ya ama benim de seçmem lazım ya.
Ya patlat şunu.
Hep kendisi seçiyor.
İğrenç!
Bu ne?
İğrenç! Turşu suyu!
İşte turşu suyu bundaymış.
Turşu suyu.
Gözümü açamıyorum. İğrenç! İğrenç! Çok iğrenç bu.
Çok şanslıyım ya. Ay gerçekten çok kötü kokuyorsun Senem. <laughs>
İğrenç!
Evet evet ben çok hazırım.
İğrenç!
İnanılmaz hazırım.
İğrenç!
Gelsin mi Senem?
İğrenç!
Gelsin.
İğrenç!
Gelsin mi? <laughs>
İğrenç!
Dünyanın.
İğrenç! Şudur!
Bakliyat torbası gibi oldu. Gel, gelsin, gelsin.
Soru gelsin mi? Dünyanın en uzun yılanı.
Evet. Sen söyle bu sefer.
on metre.
dokuz metre. Kaç? Kim kazandı? Kim? Kim?
Bir saniye hemen bakıyorum.
Kaç?
Sekiz buçuk.
Aa!
on metre, bir dakika. on bir metre dedin sen. Evet!
dokuz metre dedim sana.
Dokuz metre dedi.
Hayır.
dokuz metre mi dedin?
Senem gel buraya.
<laughs> Gerçi ama da on bir demedi mi?
Gel buraya, gel buraya.
dokuz metre dedim. Arkadaş şuura gitti şuura. Neyse hangisini seçiyorsun? Arkadaşlar birisinin içinde çamaşır suyu var.
Şu boyalı şunun saçım var, çamaşırdan iyidir.
Hazır mısın? Evet. Neymiş bunun içindeki ya? Ben de çok merak ettim. Bu ne? Boya koyduk mu içine?
Hadi.
Üç, iki.
Çamaşır suyu!
Gerçekten mi? <laughs> Saçlarım bembeyaz olacak. <laughs> Ay, çamaşır suyu var Şimdi. Bembeyaz olacaksın, tertemiz olacaksın. <laughs> Şaka kız şaka, çamaşır suyu nasıl koyalım içine? Neydi o?
Kolaymış la.
Kola, Coca-Cola.
Kola mı?
<laughs> Kola. Turşu suyu bir şey gitseydi.
Hadi soru gelsin.
Senem ne oldu sana bugün ya?
Çok şanslıyım ya. Gerçekten bugün acayip
Harbi ne oldu bugün
Ben
şanslıyım ya.
sana ya?
bilmiyorum ya. Gerçekten bilmiyorum ya.
Bu nedir ya? Allah Allah, dur.
Çok heyecanlıyım.
<laughs> Çiko ile şuraya bak <laughs> neler.
Sana
Evet annem, doğru görüyorsun.
sana e, Senem bilebileceğim bir soru sorayım.
Harap oldu. Sor, ben bilirim.
Ağrı Dağı
Önce sen söylüyorsun. Ağrı.
Ağrı Dağı mı?
Ağrı eteğinden.
yüksekliği kaç metre?
Yüksekliği. Kaç metre? Kaç metre?
Sen?
Sen önce söyleyeceksin şimdi.
Tamam. on bin.
on bin metre. dokuz bin.
Ben mi kazandım?
beş bin yüz otuz yedi.
Aa! Sonunda be!
Pis yakaladı.
Sonunda ver şunu. Ver.
Hangisini istiyorsam şunu istiyorum ya.
Aa gitti onu seçti
Bunu
Sen
ama.
istiyorum.
seçseydin.
Bari sen de çekseydin.
Gelmedi bile. Gelmedi bile.
Gelseydi.
Ya neyse, kuruyum arkadaşlar. Hala kuruyum ya.
Gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin.
Türkiye'nin nüfusu kaç milyon?
Türkiye'nin nüfusu. Kaç milyon? Ben bunu biliyordum. Kaç? Türkiye'nin nüfusu.
Biliyorum, söyleyeyim mi?
Söyle, sıra sende.
seksen üç milyon.
seksen iki milyon.
Devam. Patlatmaya devam.
Aa, ben mi? Ben mi patlatacağım?
Ve
Onun kap...
Senem kazandı.
Aa!
seksen iki milyon.
Ya.
ya geç.
O kaç dedi?
seksen iki dedim.
seksen iki mi dedi? Ya ben seksen iki biliyordum.
seksen iki dedim.
seksen, kime, kime geçsem? Ya bunların hepsi zulüm.
<laughs>
İlkilere koymuş ya.
Ya ama bak ilkine koyduk falan filan diyor ya.
Ne?
Altına geç. Abla ne yapıyorsun ya? Abla altına geçer misin?
Altındayım ben.
Heh.
Senem öyle yapmadı ama.
Evet.
Tamam bir dakika.
Senem'in dur dediği yerde durman lazım.
Ne sanki füze mi patlatacağız?
Tamam yap artık.
İyi süt.
<laughs> Süt mü?
İyi.
Hamur gibi oldu.
Aa olma süt, yumurta yok mu yumurta da kek çırpalım.
Hamur gibi oldu.
Dünyanın
Çırptım çırptım karıştırdım.
Evet. Söyle artık.
en uzun nehri kaç kilometredir?
Nehri.
Sen söyle.
Nehir. Kaç metre?
Kaç kilometre?
En uzun nehri. on kilometre.
Yuh artık ya.
<laughs> Ay dur değiştiriyorum.
Bitti o iş.
Geçti.
Bitti, düşünseydin.
Geçti. on bir kilometre.
Tabii ki. yedi bin kilometre.
Aa! İğrenç, bu ne? Ne bu, salça mı?
Ketçap. Niye kendi kafanda kendin patlattın?
İğrenç. Çünkü ben kendi cezamı kendim çekerim.
Senin köfteci arabası gibi kokuyor.
Köftem var. Taze taze köfte. Okey.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Dünyanın
Evet.
Dünyanın uzun binası.
en uzun binası diyelim. Bina.
Binası.
Kaç metredir?
Sen söyle şimdi.
Kaç metre? En uzun bina.
Hatta ismini de söyleyeyim.
Ne?
Burç, Burç Halife.
Burj Halife binası kaç metre?
Türkiye'nin mi dünyanın mı?
Dünya.
Dubai'leri falan düşün. Ben niye tiyo veriyorsam?
Zaten bu da Dubai'de herhalde.
Ee, beş yüz metre.
Pah, beş yüz bir metre.
Kaç?
sekiz yüz yirmi sekiz metre.
Ver. Nerede?
Hayır, niye bir taktik yapıyor ama her
Ablan da.
Ne?
E birazdan da
zaman.
E sen ne yapıyorsun he?
sen yapacaksın.
Hangisini istiyorum?
Allah Allah.
Kim? Şunu istiyorum. Ay, bu neydi ya? Ay, bu portakal suyuydu galiba.
İğrenç. <laughs> İğrenç.
Portakal suyu.
Gerçekten mi? Ben ketçabı yedim be.
Of ama şey.
Şey gibi kokuyor, hamburger gibi.
Bozulmuş portakal suyu.
İğrenç. Çok iğrenç.
Dünyanın
Evet.
Evet.
en büyük gemisi diyelim. Kaç kişiliktir?
Of, nereden bulacağız bunu? Sen bu soruları nereden buluyorsun Serdar?
Dünyanın en büyük gemisi.
Ay arılar sokacak şimdi bizi tatlı tatlı.
yüz bin.
Oo.
yüz bin kişi dedi. Yuh artık.
yüz bin kişi.
Gemi batar değil mi?
elli bin kişi.
Tabii. altı bin altı yüz seksen yedi yolcu kapasitesi varmış.
Ver. Ver. Ver.
Ama Titanic yüz bin kişilik değil miydi?
Ben yapacağım.
Ee, yüz bin kişilik
<laughs>
Gelemezsem delireceğim.
sana Titanic.
Bebeğim bana sokul. Ne istiyorsun? Hazır mısın?
Çok kötü kokuyor bu.
Hadi. Şalgam suyu bence.
Evet. Bence de. Şuraya geçeceğim.
Bu ne? Bu ne olabilir acaba?
Bilmiyorum. Patlat.
Hazır mısın? üç, iki, bir. Şuraya alta geç. Bakayım.
İğrenç. Gazoz.
Gazoz mu?
İğrenç.
Aa, çok kötü kokuyoruz.
Evet, son iki balonumuz. Bitiyor.
Onları da Senem yiyecek.
Senem mi yiyecek?
Evet.
Eyvah eyvah. Bunu direkt dışarıda fırçayla temizlemek lazım hortumla.
Aynen aynen. Senem şey gibi oldu. Ulu Cami'de fıskiyeler var ya, akıtıyor böyle, su akıtıyor. Onlar gibi <laughs> oldu.
Tişörtünü versene işte.
Tamam, vereceğim.
Hadi. <laughs> Hadi.
Son, sondan iki.
Tamam.
Sondan iki.
Geliyor.
Gel. Ay düşüyor.
Dünyada ölçülen
Evet.
Ha.
en yüksek sıcaklık kaç derece?
Thank you.
Önce sen söylüyorsun şimdi. Ben söyledim Titanic'te.
Nasıl?
Yüz bini ben söyledim, şimdi sıra sende.
Ha. E, altmış.
Aha, elli dokuz.
Ben kazandım.
elli yedi nokta sekiz.
Ha! Evet.
Ay.
İşte bu.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Ama şunu istiyorum. Bir bakayım bu neydi?
Şalgam da o.
Ay.
Geç altına geç.
Of be.
İyi şalgam valla.
Hayır.
Juice mu?
Meyve suyu.
İç bir juice, juice, juice.
Ya!
<laughs> Düşüyor.
Arkadaşlar gerçekten içime, her yerime girdiğini hissediyorum şu an. <gasps> Mızıkçılık yaptı.
Soru, evet, her zaman olduğu gibi.
Mızıkçılık.
Sor.
Peki bir şey söyle, ceza ne olsun şu an?
Ben şalgam istemiyordum ama.
Tam bir saniye. Ay acılı şalgam. Ceza ne olsun Serdar? Hortumla yıkamak olsun bence.
Ne verelim? Dur şimdi.
Kaçma. Kaçma, gel buraya. Bak ciddiyim, kaçma.
Bak vururum.
Tut, tut bir dakika, kaçma. Bir gelir misin?
<laughs>
Gel buraya. Buraya gel. Buraya gelecek o. Buraya gelir misin? Senem buraya gelir misin? Ciddiyim, buraya gel. Mızıkçılığın cezasını çekeceksin. Buraya gel. Bak ben onu buraya getireceğim arkadaşlar. Bekleyin.
Santaj yaptı bana.
Evet arkadaşlar, ben size dedim.
Santaj yaptı.
Gelecek dedim. Geldi. Gel. Gel buraya. Şimdi canım arkadaşlarım.
Neyse şalgam da iyidir ya.
Bir dakika.
Ama çok soğuk bak Allah aşkına.
Bir dakika canım arkadaşlarım. Mızıkçılık yapmak iyi bir şey değil değil mi? Değil.
Bak çok soğuk.
Mızıkçılığının cezasını böyle ödeyeceksin.
Çamur akıyorsun be. Tamam.
Uzan bakayım. Bir daha yapacak mısın mızıkçılık?
Tamam. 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 Tamam ya.
Bir daha mızıkçılık yapacak mısın?
Hayır.
Söz ver bize. Bir daha mızıkçılık Mısın bize söz ver.
Yapsana.
Tamam.
Şampuanla getireyim mi?
Söz ver bize.
Söz veriyorum.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Her zamanki gibi eğlenceli bir video oldu. Bay bay. Hayır, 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 hayır. Yapma, hayır. Aa, ay çok soğuk. Çok soğuk lan. <laughs> Serdar'a da nasıl çıktı? Aa! Aa. Aa. Aa.